Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve lâkıbeti lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, bugün sizlere Mü'minûn suresinin ilk on bir ayetini aktarmak suretiyle inşallah bilgilendirmeye çalışacağım. Değerli kardeşlerim, Mü'minûn Suresi yüz on sekiz ayetten müteşekkil olup Mekke'de nazil olmuştur. Surenin içinde müminin özelliklerinden bahsetmiş olduğundan dolayı da bu ismi almıştır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Recmedilen, taşlanan, lanetlenen şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman, Rahim, Allah'ın adıyla başlarım. Kat eflehal mu'minun. Muhakkak ki müminler felaha ermişlerdir, kurtuluşa ermişlerdir. Ellezinehum, o müminler öyle kimselerdir ki, onlar öyle özelliklere sahiptirler ki, fi salatihim, onlar namazlarında haşi'un, haşyet içinde bulunmaktadırlar, huşu içindedirler, huzur içindedirler, mutmain olarak tatmin olan bir imana sahip olmak suretiyle o huzuru, o huşuyu namazlarda yaşarlar. Vellezinehum, yine o müminlerin öyle özellikleri vardır ki anillâvi murizun, boş laftan da aynı zamanda yüz çevirirler. Zamanlarını boşa harcamazlar. Bir faydalı ve güzel işte yoruldukları zaman bir başka faydalı ve güzel işe yönelmek suretiyle zamanlarını en verimli, en güzel bir şekilde değerlendirirler. Onlar boş sözden de, zamanı boşa harcamaktan da uzaktırlar. Vellezînehum, yine onlar o müminler ki lizzekâti fâilûn, aynı zamanda onlar zekat vermek için çalışırlar. Allah'ın bütün emirlerini yerine getirmek, yasaklarından da kaçınmak için mücadele etme imkanına ve güzelliğine sahip olurlar.
Gerçekten zekat malımızın gerçek anlamda temizlenmesi, bereketlenmesine vesiledir. Zekat verebilenler, infak edebilenler, yardımcı olanlar, maddi ve manevi her türlü yardımını esirgemeyenler, tabii ki her şeyin zekatı cinsindendir. Bilgi birikimi olan onu aktarmak sureti insanların faydalanmasını sağlamalı. Maddi imkana sahip olanlar onu fakirlere vermek suretiyle onların da gerçek anlamda mutluluğa kavuşmasına yardımcı olmalıdırlar. Ve aynı zamanda müminlerin özelliğini Rabbimiz saymaya devam ediyor bu sure-i celle'nin ilk ayetlerinde. وَالَّذ۪ينَ هُمْ, yine o müminler öyle özelliklere sahiptirler ki onlar لِفُرُوجِهِمْ hafizun, ırzlarını, iffetlerini, namuslar, namuslarını korurlar, muhafaza ederler. Onlar gerçekten haya sahibidirler. Hayasızlıktan uzak dururlar. İlla ancak ala ezvacihim ev ma meleket eymanuhum fe innehum gayru melumin buyurulmaktadır. Onlar sadece eşleri, nikahlı eşleriyle birlikte olma özelliklerine sahiptirler. Ve yine evlenebilecekleri elinin altında bulunmuş olan, tabii ki cari niteliğindeki olan insan kadınlarla evlenme imkanına sahip olabilmektedirler. İnşallah bu konu çok yanlış anlaşılmış olduğundan dolayı İslam'da cariyelik ve kölelik var mıdır? Ayrı bir videoda inşallah bunu değerlendirmek suretiyle bilgilendirmeye çalışacağım. Baştan şunu söyleyeyim ki kesinlikle İslam'da cariyelik veya kölelik yoktur. Ancak savaş dönemlerinde geçici bir statü olmak suretiyle savaş esiri niteliğindeki özelliğe sahip olanlar vardır. Dolayısıyla inşallah bunu da ayrıntılı bir şekilde aktarmak suretiyle bilgilendirmeye çalışacağım değerli kardeşlerim. Tabii ki bu nikahlanmış olduğu eşleri veya nikahlanabilecek özelliklere sahip olanlarla olan birlikteliklerinde bir kınanma durumları söz konusu değildir. Allah'ın emirleri çerçevesinde hayatı bu çerçevede yaşamaları meşru ve helal olan bir özelliğe sahiptir. فَمَنِ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَٰلِكَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْعَادُونَ buyurulmaktadır devamında. Kim de bundan ötesini isterse, yani bu Allah'ın belirlemiş olduğu meşru helal olan evlenebileceklerin dışındakilerle yine birlikte olma özelliklerine sahip olmak isterse, işte artık onlar haddi aşanlardır, sınırı aşanlardır, Allah'ın koymuş olduğu çizginin dışına taşanlardır. Tabii ki onlar riayet etmek de gerekmektedir. Aile çok önemlidir. Nikahlı bir şekilde Allah'ın helal kılmış olduğu çerçevede bir hayatı yaşamak için o meşru olana yönelmek en doğru olanıdır.
وَالَّذِينَ هُمْ لِاَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. Aynı zamanda o özelliklere, öyle özelliklere o müminler sahiptirler ki hem emanetlere ihanet etmezler, onlara sahip çıkarlar, hem de ahitlerine verdikleri sözlere riayet etmek suretiyle sözlerinin gereğini yerine getirme imkanına sahip olurlar. Gerçekten bu da çok önemli bir özelliktir değerli kardeşlerim. وَالَّذِينَ هُمْ, yine o müminler ki عَلَى salatihim yuhafizun, namazlarını muhafaza ederler. Başlangıçtaki ayet-i kerimede namazı Rabbimiz huşu içinde kılarlar buyurulmaktaydı, buyurmuştu. Şimdi de muhafaza ettiğinden müminlerin özelliklerinden bahsetmiştir. Namazı muhafaza etmek, namazı kıldığı halde içki içmemek, kumar oynamamak, faiz yememek, zina etmemek, yalan söylememek, hırsızlık yapmamak, yani bütün kötülüklerden uzak durmayı da gerektirmektedir. Namaz, bütün kötülüklerden mümini gerçek anlamda alıkoyar. Namazın böyle bir muhafaza özelliği vardır. O şuurda namazı kılabilmek, namazı bu şuurda dirilişle ayağa kaldırabilmek, ikame edebilmek, müminin ana vazgeçilmez özelliklerindendir. Ulaike humul varisun. İşte bu saymış olduğu Rabbimizin ayet kelimelerdeki özelliklere sahip olanlar, onların gerçek anlamda asıl varisler olduğunu Rabbimiz bildirmiş bulunmaktadır. Ellezine yerisûnel firdevs. Onlar Firdevs cennetlerine varistirler. Hum fiha halidun. Onlar o Firdevs cennetlerinde ebedi kalacaklardır buyurmaktadır. Evet değerli kardeşlerim, Mü'minûn suresinin ilk on bir ayet-i kerimesinde Rabbimiz bu hakikatleri bizlere bildirmiştir. Bu hakikatler doğrultusunda hayatını yaşayan gerçek müminlerden olmamız duası ile en emin olana Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.